Demir elementinin yapabileceği bağ türleri için verilenlerden kaç tanesi doğrudur? Demir elementi B grubu metallerindendir. Metaller kendi aralarında metalik bağ yaparlar metal atomlarıyla. E, ametallerle iyonik bağları oluştururlar. İyonik bağ ve metalik bağ oluşturur. Kovalent bağ oluşturamaz. Kovalent bağ ametal atomlar arasında elektronların ortaklaşa kullanılmasıyla oluşan bağdır. London kuvvetleri ise apolar moleküller arasında görülür. Dipol iyon etkileşimi demir elementi demir artı iki, demir artı üç iyonları oluşturabiliyor. Bu iyonların su molekülleriyle oluşturduğu bağlar dipol iyon etkileşimidir. Su polar bir yapıya sahiptir. Polar moleküllerin dipolleri vardır. Demir artı iki ve demir artı üçte iyon olduğuna göre iyonla dipol arasındaki bu etkileşimi arkadaşlar biz iyon dipol etkileşimi diyoruz. Dolayısıyla demir elementinin yapabileceği bağlardan üç tanesini sıralamış olduk. C şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisi moleküllerden oluşmaz? Ametal atomları arasında oluşan bağlara kovalent bağ denir. Kovalent bağ içeren yapılar ise moleküllerden oluşur arkadaşlar. Ametallerimizi şöyle bir hatırlayalım. Karbon, oksijen, fosfor, hidrojen, kükürt, azot ve yedi A grubu elementleri fino, celal'in burnunu ısırdı. Flor, klor, bromo elementleri. Bunlar ametallerdir. Bunlar arasında oluşan bağlar kovalent bağlardır. Bunlar arasında oluşan molekül yapılar ise moleküllerden oluşur. Karbondioksit kovalent bağlı moleküllerden oluşur. C H dört kovalent bağlı moleküllerden oluşur. C altı H on iki O altı e, kovalent bağlı moleküllerden oluşur. Hidroflorik asit hidrojen ve flor moleküllerden oluşur. Her ikisi de ametaldir. Ama sodyum metal, klor ametal olduğu için arkadaşlar bunlar iyonik kristaldir bu. Klor eksi sodyum artı bir, klor eksi bir iyonlarından oluşur. Bunların en küçük yapısına birim hücre diyoruz. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi yanlış adlandırılmıştır? Civa ve oksijen arasında oluşan iyonik yapılı bileşikte arkadaşlar. Civa değişken değerlik metal, değişken değerlik alan bir metal olduğu için civanın değerliğini belirtmemiz gerekiyor. Civa ile oksijen arasındaki bileşikte oksijen altı A grubu eksi iki değerliğine sahiptir. Civa da artı iki değerliğine sahiptir. Alınan verilen elektronların birbirine eşit olması gerekiyor. Civa iki tane elektron vermiş. Bu bileşiğin ismi okunurken civa, civanın aldığı değerlik belirtilir. Civa artı iki değerliğini aldığı için civa ikidir bu. Civa iki oksit şeklinde okunur arkadaşlar. Ee, doğru cevabımız A şıkkıdır. Demir elementi de değişken değerlik alan bir metaldir. Oksijen eksi iki toplam sıfıra eşit olacak veya alınan verilen elektron birbirine eşit olacak. Demir artı iki değerliğini alır. Demir iki oksit şeklinde okunur. Alüminyumla kükürt arasında oluşacak iyonik yapılı bileşikte metal adı ve ametalin adı söylenecek. Alüminyum sülfür doğrudur.
E, sülfat köktür. S O dört köktür. Sülfat diye okunur. Kalsiyum sülfattır bu bileşiğin adı. Magnezyum ve flor arasında oluşan iyonik yapılı bileşikte okunurken önce metal adı magnezyum, sonra ametal adı flor, sonuna ür eki getirilir. Magnezyum florür şeklinde okunur arkadaşlar. Kurşun elementi bileşiklerinde artı iki ve artı dört değerlik almaktadır. Buna göre nitrat köküyle yapmış olduğu bileşiklerin formülleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kurşun elementi artı iki değerliğini aldığı zaman nitrat da eksi bir değerliğini alıyor arkadaşlar. Nitratın başka değerliği yok. Değerlikler çaprazlanarak altlara yazılıyordu. Kurşun elementinin altına bir, kökün altına birden farklı bir rakam geliyorsa kök parantez içine alındıktan sonra yazılıyordu. Kurşun iki nitrat bileşiğimizin adı. İkinci bileşiğimizde ise kurşun artı dört değerliğini aldığı nitrat kökü eksi bir değerlikli. Değerlikleri çaprazlayarak yazdığımız zaman kurşun altına yine bir gelecek. Nitrat kökünün altına birden farklı bir rakam geldiği için parantez içine alındıktan sonra yazılması gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla kurşun iki nitrat, kurşun dört nitrat şeklinde doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıda formülleri verilen bileşiklerin hangisinin yukarıda ismi verilmemiştir? Bu sefer yukarıdaki bileşiklerin formüllerini yazarak aşağıdan bakalım arkadaşlar. Potasyum artı bir değerlikli permanganat kökü M N O dört eksi bir değerlikli bir köktür arkadaşlar. Bu ikisi çaprazlanarak yazıldığı zaman K M N O dört olur. Potasyum permanganat bileşiği. E, kalsiyum bikarbonat, kalsiyum C A artı iki değerlikli bikarbonat kökü H C O üç eksi bir değerliklidir. Çaprazlama işlemini yaparsak kalsiyumun altına bir, bikarbonat kökünün altına iki rakamı gelir. Kalsiyum bikarbonat bileşiği D şıkkında yer almaktadır. Çinko oksit, çinko artı iki değerliklidir arkadaşlar. Artı iki değerliğini alır. Oksijen eksi iki değerliğini alır. Çaprazlamayı yaptığımızda her ikisinin altına iki geliyor. İkiler birbirini götürüyor. Alta gelen rakamlar sadeleşiyorsa gerekli sadeleşme işlemi yapılması gerekiyor. Formül, formülümüz Z N O'dur. Çinko oksit bileşiği. Aşağıdaki şıklarda C şıkkındadır. Amonyum nitrat, amonyum kökü arkadaşlar N H dört artı bir köküdür. Nitrat kökü de N O üç eksi bir köküdür. Ee, iyonik yapılı bileşikler, değerlikler çaprazlanarak yazılabiliyordu. bir ve bir alta geleceği için bir rakamları yazılmaz. N H dört N O üçtür. Amonyum nitrat bileşiği, kalsiyum karbonat yukarıda yer almamaktadır. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar.
Yukarıda bileşik formülleri verilen maddelerden hangilerinin adlandırılması doğrudur? Alüminyum ve nitrat kökü arasında oluşan iyonik yapılı bileşik okunurken önce katyonun adı sonra anyonun adı şeklinde okunur. Alüminyum nitrattır, doğrudur. Demir ve karbonat arasındaki bileşiğin formülü okunurken arkadaşlar demir değişken değerlik alan bir metal olduğu için demirin değerliğini belirtmemiz gerekiyor. Karbonat kökünün değerliği eksi iki. Alınan verilen elektronlar birbirine eşit olur iyonik yapılı bileşiklerde. Onun için de demirin değerliği artı ikidir. Okurken demir iki değerliğini belirttik. Demir iki karbonat şeklinde okunur. İkinci öncülde doğrudur. Kurşun da arkadaşlar yine değişken değerlik alan bir metaldir. Oksijenin değerliği eksi iki. İki tane oksijen atomu toplam dört tane elektron almış. Alınan verilen elektronlar eşit olacağı için kurşunun da dört tane elektron vermesi lazım. Kurşun artı dört değerliğini aldığı için kurşun dört oksit şeklinde okumamız gerekiyor. Üçüncü öncülde doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin anyonu çok atomlu bir iyondur? Çok atomlu iyonlara kök denir arkadaşlar. Birden fazla elementin bir araya gelerek oluşturduğu iyonlara kök denir. A şıkkından itibaren iyonlaştırarak iyonları bulalım. Sodyum bromür, sodyum bir A grubu elementi artı bir değerliğini alır. Brom eksi bir değerliğini alır. Tek atomludur. Kalsiyum oksit, kalsiyum iki A grubu elementi yalnız artı iki değerliğini alır. Alınan verilen elektronlar eşit olacak. Oksijen eksi iki değerliğini alır. Tek atomlu bir anyondur. E, potasyum karbonat, potasyum bir A grubu elementi artı bir değerliğini alır. Karbonat ise bir köktür arkadaşlar. Yani çok atomlu iyondur. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkıdır. Magnezyum klorür, magnezyum iki A grubu elementidir. Artı iki değerliğini alır. Klor ise, klor ise yedi A grubu elementidir. Eksi bir değerliğini alır. İki tane klor olması gerekiyor. Çok atomlu değil, tek atomludur. Amonyum florürde ise arkadaşlar, amonyum florürde amonyum N H dört artı bir çok atomlu bir katyondur. Flor ise tek atomlu bir iyondur. Flor eksi bir şeklinde. Bu da da anyonumuz yine tek atomludur. Doğru cevabımız C şıkkıdır. İyonik bağlı bileşikler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? İyonik bağlı bileşikler metallerle ametallerin elektron alışverişiyle oluştuğu bileşiklerdir. Metaller elektron verir, ametaller elektron alır. Alınan verilen elektron sayıları birbirine eşittir. İyonik bağlı bileşikler e, katı halde, oda sıcaklığında tamamı katı halde bulunur. Isı ve elektrik akımını iletmezler. Sulu çözeltileri ve sıvı halleri elektrik akımını iletir. İyonik yapılı bileşiklerde en küçük hücreye birim hücre denir. Metalin elektron vermesi ametalin elektron alması ile oluşur. Doğrudur. Sıvı halde ve sulu çözeltisi iletkendir ifadesi doğrudur. Net iyonlar arasında elektrostatik çekim kuvveti ile oluşur ifadesi de doğrudur arkadaşlar. Anyon ve katyon arasındaki elektrostatik çekim kuvveti ile oluşmaktadır İyonik bağlar. Sorumuzun cevabı E şıkkıdır.
Yukarıda isimleri verilen bileşiklerin formülleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? E, kalsiyum artı iki yüklü, hidrojen eksi bir yüklü metallerle yapmış olduğu bileşiklerde eksi bir iyon yükünü alır. İyon yükü değerleri çaprazlanarak iyonik yapılı bileşik oluşur. Kalsiyumun altına bir gelir, bir yazılmaz. Hidrojenin altına iki gelir. E, dolayısıyla arkadaşlar şu şıklar doğru oldu. Şunları da eledik. Potasyum hidroksit, potasyum bir A grubu metali artı bir yüklü, hidroksit bir kök, eksi bir yüklüdür. Çaprazlamayı yaptığımızda potasyumun altına bir, hidroksitin altına bir rakamı gelir. Koh şeklinde yazılacak arkadaşlar. Şurada doğru yazım oluyor. E, doğru cevabımız çıktı. B şıkkıdır. Sodyum kloratı da yazalım. Sodyum artı bir yüklü bir A grubu metalidir. Klorat da bir köktür arkadaşlar. Anyondur. Eksi bir yüklü bir köktür. Değerlikleri çaprazladığımızda sodyumun altına bir, kloratın altına bir gelecek. Bir rakamları yazılmayacak. N A C L O üç iyonik yapılı bileşiği oluşur. Verilen elementlerden hangi ikisinin yaptığı bileşik iyonik karakterli olup formülünde atom sayısı en azdır? Öncelikle arkadaşlar bu elementlerin metal mi ametal mi olduğunu tespit edelim. Yani periyodik tablodaki gruplarını bulalım. Alüminyum elementinin proton sayısı on üç, iki, sekiz, üç, son katmanında üç elektron var. üç A grubunda bulunur. üç A grubunda bulunan metallere toprak metalleri denir. Son katmanlarındaki üç elektronunu dışarıya vererek artı üç değerliğini alır. Alüminyum elementi üç A grubunda bulunan kararlı bileşiklerinde artı üç değerliğini alan bir metaldir. Magnezyum elementine geçtiğimiz zaman magnezyum elementi elektronlarını katmanlarına dağıttığında iki sekiz iki şeklinde dağıtır. Üçüncü periyot iki A grubunda bulunan bir elementtir. Son katmanındaki iki tane elektronu dışarıya vererek kararlı bileşiklerinde artı iki değerliğini alır. Magnezyum elementi de iki A grubu elementi artı iki değerliğini alır. Klor elementi arkadaşlar elektronlarını katmanlarına dağıttığımız zaman iki sekiz yedi şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. Oktetini tamamlaması için bir tane elektrona ihtiyacı vardır. Kararlı bileşiklerinde eksi bir değerliğini alır. yedi A grubunda bulunan bir ametaldir. Kararlı bileşiklerinde eksi bir değerliğini alırken yedi A'da bulunan bir ametaldir. Azot elementi ise arkadaşlar iki beş şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. Oktetini tamamlamak için üç elektrona ihtiyacı vardır. Kararlı bileşiklerinde eksi üç değerliğini alır. beş A grubunda bulunan bir ametaldir. Kararlı bileşiklerinde de eksi üç değerliğini alır. Kükürt elementi iki, sekiz, altı şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. iki tane elektrona ihtiyacı var. Son katmanında sekiz elektron bulundurabilmek için altı A grubunda bulunan bir ametaldir. Kararlı bileşiklerinde de eksi iki değerliğini alır. Metallerin elektron vererek ametallerinde elektron alarak oluşturduğu bileşikler iyonik yapılı bileşikler olacak.
bir ve iki arasında arkadaşlar e, ikisi de metal olduğu için bileşik oluşmaz. A şıkkı yanlıştır. bir ve üç arasında oluşan bileşiğe bakalım arkadaşlar. Alüminyum değerliği artı üç. üçte klor var. Değerliği eksi bir. Çaprazlamayı yaptığımız zaman alüminyumun altına bir, klorun altına üç gelir. Atom sayısı dörttür. Yani B şıkkında dört tane atomumuz var. iki ve üçe baktığımız zaman ikide magnezyum elementi var. Artı iki değerlikli. üçte klor elementi var. Eksi bir değerlikli. Çaprazlamayı yaparsak magnezyumun altına bir, klorun altına iki gelir. üç tane atom vardır arkadaşlar. üç ve dört her ikisi de ametal olduğu için kovalent bileşik oluştururlar. Yanlıştır. iki ve dört, ikide magnezyum elementi var. Artı iki değerlikli. dörtte azot elementi var. beş pardon iki ve beş. beşte kükürt elementi var. Eksi iki değerlikli. Çaprazlama yapılınca alta ikiler gelir. İkiler de birbirini götürür. M G S formülünde iyonik yapılı bileşik oluşur. iki tane atom içerir. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıda bileşiklerden hangisi hem iyonik hem de kovalent bağ içerir? İyonik bağ metallerle ametaller arasında elektron alışverişiyle gerçekleşen bağdır. Kovalent bağ da ametal atomları arasında elektronların ortaklaşa kullanılması ile gerçekleşen bağdır. İyonik bağlar aynı zamanda metallerle kökler arasında, köklerle kökler arasında, köklerle ametaller arasında da gerçekleşebilir arkadaşlar. Dolayısıyla potasyum bir A grubu metali metaldir. Azot da ametaldir. Burada sadece iyonik bağ vardır. Potasyum metal, kükürt ametaldir. Sadece iyonik bağ vardır. Potasyum metaldir. K iki S O dörtte arkadaşlar. Eğer bunu iyonlarına ayıracak olursak potasyum artı bir, sülfat eksi iki şeklinde iyonlarına ayrılır. Potasyum artı bir iyonu ile sülfat eksi iki iyonu arasında iyonik bağ vardır. Kükürt ile oksijen atomları arasında ise arkadaşlar her ikisi de ametal olduğu için kovalent bağlar vardır. Dolayısıyla hem iyonik hem de kovalent bağ içeren potasyum sülfat bileşiğidir. Potasyum metal, oksijen ametal, sadece iyonik bağ var. Potasyum met-, metal, klor ametal, sadece iyonik bağ vardır. Atom numaraları ardışık olan X, Y, Z elementlerinden Y'nin elektron dağılımı iki sekiz şeklinde ise X ve Z'nin yaptığı bileşiğin Lewis formülü aşağıdakilerden hangisi gibidir? X, Y ve Z elementlerimiz mevcut. Y'nin elektron dağılımı iki sekiz şeklinde, yani elektron sayısı on, proton sayısı on. Atom numaraları ardışık olduğuna göre dokuz, on, on bir şeklinde gerçekleşebilir arkadaşlar.
Dolayısıyla X ile Z'nin dediğine göre X ile Z'nin Z metal olduğu için son katmanındaki bir tane elektronunu verecek. iki, sekiz, bir şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. Bir tane elektron verir. Z artı bir yüklenir. Ee, X ise arkadaşlar iki, yedi şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. X'in Lewis yapısını çizdiğimiz zaman değerlik elektron sayısı yedi olduğu için yedi tane nokta koymamız gerekiyor. Fakat ne oldu? Ee, X'ten Z'den bir tane elektron aldı. Z'den aldığı bir tane elektronla son katmanını sekize tamamlayıp eksi bir yüklendi. Dolayısıyla Z ile X arasında oluşacak iyonik yapılı bileşiğin Lewis elektron nokta gösterimi bu şekilde olur. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar.